Esad rejimini savunmuyorum. Ben Esad rejiminin şu anda uyguladığı politikaların gayri insani olduğunu kabul ediyorum. Ortada katliamlar olduğunu kabul ediyorum. Ama bu katliamların içine bakın maalesef muhalefet güçlerini silahlandıran Suudi Arabistan'dı, Katar'dı ve maalesef Türkiye'nin de bu süreç içinde etkin rol oynadığını görebiliyorum. Bu ülkelerin katkılarının bu katliamları engellemeyeceğini, daha da artmasına sebep olacağını söylüyorum. Bugünkü durum sürdürülemez. Bugünkü durum çok üzücüdür. Ama Türkiye şu anda doğru yerde duruyor diyor İbrahim Bey. Ben şu anda Türkiye nerede duruyor? Türkiye askeri müdahaleyi en çok destekleyen ülke. Türkiye bir Birleşmiş Milletler'den izin çıksın tampon bölge kuralım diye yanıp tutuşuyor gibi bir hava sergiliyor. Bakın efendim, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne en sert ilişkilere izin verilmediği için Sayın Başbakan dile getirdi.
Nereden çıkartıyorsunuz bunları ya? Bir dakika yani. Bir saniye bu.
Ve bütün yorumları okuduğumuzda en müdahaleci tavırın Türkiye tarafından alındığını görüyoruz. Ve burada şunun altını çizmek istiyorum. Evet, bugünkü durumu reddediyorum. Evet, bugünkü durum kabul edilemez diyorum. Ama bir askeri müdahale olursa, eğer Allah korusun bize verilen amiyane tabirle gazlara biz gelip orada tampon bölge kurmak gibi bir uygulamaya gidersek oluşacak olan iç savaş daha çok insanın canına mal olur diyorum.
Şu anda bir iç savaş var Suriye'de ve çok insan ölüyor.
Şu an daha da büyür ve daha çok insanın canına mal olur.
Peki sen ne yapardın? Sen çünkü Ankara.
Ben şu andaki mevcut durumda bakın Annan planının uygulanmasının altı kazıldı.
Kısa bir şey alalım çünkü
Nasıl kazıldı? Annan planının uygulanması belki zor bir plandı ama uygulanmasın diye Suudi Arabistan olsun, Katar olsun birçok ülke uygulanmasın diye de çabaladılar.
uygulamıyor adamlar.
Ben olsam kısa vadede ilk yapacağım 300 gözlemci değil 3000 gözlemciye çıkarırım. 3000 gözlemciye çıkardıktan sonra da Rusya'dan bugün eminim sizin de haberiniz vardır. Zannediyorum Rusya'dan bir uluslararası konferans talebi geldi. İçin içinde Rusya'nın da olduğu, İran'ın da olduğu bir konferans. Ancak bu tip katılımlı bir konferansla bir anlaşma yapacaksınız. Asker kışlasına çekilecek ve oraya gelecek uluslararası güçlerle muhalefeti de silahsızlandırmaya başlayacaksınız. Neden İran olmalı?
Ben katılmıyorum Mehmet.
Çünkü kendimizi kandırmayalım. Şu anda Suriye'de yapılan savaş bir temsilciler savaşı.
Bunlar zaman kazanma metotları.
Nedir? İran'ın savaşı yapılıyor şu anda. Şu anda İran'ın savaşı yapılıyor. Bu işe müdahil olan yabancı ülkenin çok azın umurunda Suriye halkının çektiği acılar. Şu anda onlar İran'ın ön savaşını yapıyorlar. Suriye'yi devirirsek Hizbullah'ı deviririz. Suriye'yi devirirsek İsrail'in ensesinden Hizbullah'ı çekeriz kaygısıyla bu işe müdahale.
Peki.
İslamigündem.com Müslümanın gündemi.